Merhaba değerli SuperHaber TV izleyicileri, ben Mevlüt Yüksel. Bugün sizlere yine önemli bir konuyu ve geçtiğimiz aylarda yaşanan bir konuyu işleyeceğiz. Bilindiği gibi 19 Ağustos'u 20 Ağustos'a bağlayan gece Antalya'nın Serik ilçesinde bulunan bir otelde bir kişi öldürülmüştü. Adının Nadir Salifov olduğu öğrenilen kişinin kimliği ortaya çıktıktan sonra adeta Türkiye'de ve 25 ülkede yer yerinde oynamıştı. Nadir Salifov adlı dünyanın en büyük mafya babalarından birisi olan bu kişi otelde bir arkadaşıyla bir iddiaya göre tavla oynarken diğer iddiaya göre de yemek yerken 8 aylık yakın koruması olan evladı gibi bildiği Khayn Zeyralov tarafından başına iki el ateş edilerek öldürülmüştü. İşte biz SuperHaber TV olarak sizlere neyi açıklayacağız? Bilindiği gibi bu konu üzerine yoğunlaşıyoruz ve dünyanın 25 ülkesinin yeraltını, yerüstünü birçok yere ilgilendiren bu önemli mafya cinayetinin detaylarını sizlere aktarıyoruz. Aktaracağımız birinci detay, Khayn Zeyralov adlı yakın koruma Nadir Salifov'u neden ve kaç paraya öldürdü? Bunu öğrendik. İkincisi ise Nadir Salifov'un yerine dünyanın en büyük mafya liderliğine kim, neden getirildi? Öncelikle sizlere geçmişe götürmek istiyorum. Nadir Salifov cinayetler zincirinin 2013 yılına gitmek istiyorum değerli SuperHaber YouTube kanalı izleyicilerimiz. Tarihler 13 Şubat 2013'ü gösterdiğinde Moskova'da kendi restorantında oturan Ded Hasan, yani Dede Hasan lakaplı Aslan Usoyon adlı bir mafya babası uzaktan dürbünlü tüfekle ve keskin nişancı atışıyla öldürüldü. Dede Hasan'ın öldürülmesi Rusya'yı ve birçok Türk cumhuriyetlerini, hatta Avrupa'nın bazı ülkelerini ayağa kaldırdı. Neden? Çünkü Ded Hasan dünyanın birçok mafya ülkesinde tanınan, sözü geçen birisiydi. İddialara göre Ded Hasan, bölücü terör örgütü PKK ve bazı Ermeni ve diğer terör örgütlerine silah satıyordu. Dede Hasan'ı peki kim öldürmüştü? Neden öldürmüştü? İşte Dede Hasan'ın bu ölümüyle ilgili karanlık noktalar aydınlanmamışken tarihler 18 Ağustos 2016'yı gösteriyordu. Akşam saatleriydi ve Beşiktaş'ta bulunan lüks bir minibüse çapraz ateşle tam 65 el ateş edildi. Ortalık ayağa kalktı. Burada birkaç kişi de yaralandı. Daha sonra burada öldürülen kişinin Rövşen Caneyev adlı Rus mafyasından olan bir kişi olduğu ortaya çıktı. Ve bu kişinin de Det Hasan'ı öldürttüğü iddia ediliyordu ve lakabı da Hayalet lakabıydı ve Azerbaycan'ın da Abdullah Çatlısı olarak biliniyordu. İşte Hayalet lakaplı Rövşen Caniyev, Det Hasan'ın intikamı alınması için 65 el ateş edilerek öldürülmüştü. Bu bir intikam saldırısı olarak değerlendirildi. Yine başta Moskova ve Azerbaycan olmak üzere dünyanın birçok ülkesindeki yeraltı mafyaları ve herkes bu konuya yoğunlaştı. Bu konu böyle unutuldu derken tarihler 19 Ağustos 2020'yi gösterirken Antalya'nın Serik ilçesinde gece yarısında Nadir Salifov öldürüldü. Ondan önce arada birkaç tane mafya babası daha Türkiye'de öldürüldü ancak asıl zincirler benim söylediğim isimler üzerinde başlamıştı. Nadir Salifov başlangıçta söylediğim gibi yakın koruması Khayn Zeyralov tarafından başına iki el ateş edilerek öldürülmüştü. Peki Nadir Salifov neden öldürülmüştü? Bunun kimin intikamı alınması içindi? Hemen yine sizlere aldığımız bilgilerle bu konuyu aktarmıştık. Nadir Salifov Rövşen Caniyev'i öldürttüğü iddia edilmişti 2016 yılında, ancak Nadir Salifov kendi vatandaşı olan bu kişiyi öldürmediğini ve bu cinayette olmadığını söylemişti. Ve bu şekilde de bir olay olmadığı zannediliyordu. Ancak işte Nadir Salifov'un da öldürülmesiyle beraber Rövşen Caniyev'in, yani Beşiktaş'ta öldürülen kişinin intikamının alındığı iddia edildi. Bunu nereden biliyoruz? Yine bundan 2 yıl önce İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polisler İstanbul'un çeşitli semtlerinde arka arkaya Azerbaycan, Gürcistan, Rus ve Ukrayna asıllı bazı kişileri yakaladılar. Bu kişiler, aralarında Türklerin de bulunduğu bu kişiler güya ya da alınan bilgilerle daha doğrusu Rövşen Caniyev'in kardeşleri tarafından kiralanmıştı ve abilerini öldürttüğünü iddia ettikleri Nadir Salifov'u öldürmeye çalışıyorlardı. Türk polisi bunları yakaladı, cezaevine attı. Nadir Salifov da İstanbul'daydı. Bu kişi de gözaltına alınıp deport diyebileceğimiz Azerbaycan'a gönderilmişti. Ama ancak Nadir Salifov'un Azerbaycan'a can güvenliği olmadığı için kendisinin Katar ve Dubai'ye gittiği sanılıyordu. Ancak işte 19 Ağustos 2020 tarihinde öldürülünce Türkiye'de olduğu ortaya çıktı. Peki Nadir Salifov kimdi? Hemen sizlere şunu açıklamak istiyorum. Nadir Salifov Suça 16 yaşında bulaşmış, gözü karalığı, cesareti ve acımasızlığı nedeniyle birçok kişi olaya karışmış, adam öldürmüş, adamı yaralamış ve 22 yaşında cezaevine girmiş, 23 yıl cezaevinde yapmış. Bundan 2 yıl önce 47 yaşında cezaevinden çıkmış birisi ve dünyanın en büyük mafya babalarının oturup bir konsey halinde babaların babası unvanını verdiği bir kişi. Nadir Salifov. Yani yakın korumasının öldürdüğü kişi. Hatta sağ omuzunda babaların babası unvanına layık görüldüğü için bir dövme var. Nadir Salifov başta Rusya olmak üzere Azerbaycan, Kafkaslar'daki Türk Cumhuriyetleri, Balkanlar ve Avrupa'nın bazı ülkelerinde, yani 25 ülkede adı geçen, üzerine söz söylenmeyen, üzerine laf söylenmeyen bir kişi. Ve Moskova'da yaklaşık 600 milyar dolarlık sebze ve meyve haliyle halı ve kilim piyasasını elinde tutan bir kişi. Dünyanın en büyük mafya liderlerinden birisi. Peki Nadir Salifov neden öldürüldü? Niçin öldürüldü? Hemen bu konuya gelmek istiyorum. Nadir Salifov başta iddialara göre Moskova yönetimine oraya karşı bir rahatsızlık yaratıyordu. Yani 600 milyar dolarlık bir piyasaya hakimdi ve Rusya'da bir Azerbaycanlı Türk'ün bu piyasaya hakim olmasını istemiyordu. Yine Rus ekonomisinin zarar görmesini istemeyen Putin yönetimi mafya liderlerini birbirine düşürerek onlardan kurtuluyordu. İşte Detasan dediğimiz Aslan Usoyov, Ermeni asıllı olan ilk öldürülen kişiyle daha sonra onu öldürdüğü iddia edilen Rövşen Caniyev ve onun öldürülmesinin sonrasında yine Nadir Salifov'un da bu şekilde ve birkaç tane mafya liderinin birbirlerine düşürülerek bunlardan kurtulma operasyonuydu. İddialar böyle. Peki Nadir Salifov bizim öğrendiğimiz yeni nedir? SuperHaber YouTube kanal olarak sizlere önemli iki bilgiyi aktaracağımızı söylemiş. İşte bunlardan bir tanesi Türkiye'de yaşayan, aslında iki kişiyi Fransa'da öldürttüğü, Azerbaycan'da adam kaçırttığı, vurdurduğu, yine telekonferans yöntemiyle Moskova'da bazı iş adamlarından, ki bunlar Putin'e yakın iş adamlarını öğrendik, bunlardan haraç alan Nadir Salifov'un neden öldürüldü? Yine iddialara göre işte Nadir Salifov'dan kurtulmak isteyen Moskova yönetimi yine diğer mafya liderleriyle irtibata geçerek FSB, yani eski KGB aracılığıyla Nadir Salifov'un öldürülmesini sağladı ve bununla ilgili de yakın korumasına ulaşıldı.
Yakın koruması ile 4 milyon dolar, ilk kez açıklıyoruz, 4 milyon dolar karşılığı ve tüm ailesinin ve sülalesinin kendisinin istediği yerlerde ömrü boyunca saklanması, korunması karşılığında abi dediği, hatta senin biliyor musun Nadir abi seni çok seviyorum diyerek arkasından sarılıp başına iki el ateş ettiği Nadir Salifov'u öldürmeyi kabul etti ve paranın yarısını peşine aldı ve güvendiği yerlere gönderdiği öğrenildi. İşte 4 milyon dolar karşılığı Nadir Salifov'u yakın koruması öldürmeyi kabul etmiş değerli izleyiciler. İkinci aldığımız özel bilgiyi de sizlere hemen aktarmak istiyorum. Nadir Salifov öldürüldükten sonra biliyorsunuz yine yeraltı ve yerüstü başta Rusya, Azerbaycan, Balkanlar, hatta Avrupa'nın birçok ülkesi olmak üzere ayağa kalktılar ve bu kişinin nasıl öldürüldüğünü, çok sıkı korunan bir kişi olmasına rağmen neden öldürüldüğünü araştırmaya başladılar. Hatta 30 bin kişilik bir mafya grubu lideri olan Nadir Salifov'un yakınları SuperHaber YouTube kanalında da bizim verdiğimiz gibi İstanbul'daki morgda cenazesi yıkandıktan sonra ellerini onun üzerine koyarak yemin etmişlerdi. İntikam yemini etmişlerdi ve cenazesi de Azerbaycan'ın kabul etmemesi üzerine İstanbul'da toprağa verilmişti. Ve bundan sonra aile toplandı. Çünkü 30 bin kişi yönetecek yeni bir lider gerekiyordu. İşte size ilk kez SuperHaber YouTube kanalı aracılığıyla açıklıyoruz. Değerli SuperHaber TV YouTube kanalı izleyicileri, sizlere yine özel bir bilgiyle öldürülen Nadir Salifov'un yerine kardeşi Namık Salifov'un getirildiğini öğrendik. Şimdi yaklaşık 30 bin kişinin başına ve Rusya'da 600 milyar dolarlık sebze, meyve ve halı kilim piyasasının başına, dünyanın 25 ülkesinde adı geçen büyük mafyanın başına Namık Salifov'un geçtiğini söyleyebilirim. Namık Salifov'un şu anda sessizliğini koruduğu, ancak ağabeyi Nadir Salifov'un neden öldürüldüğünü ve kimler tarafından öldürüldüğünü öğrendiği ve planlar yaptığı konusunda sizlere son bilgimizi veriyoruz ve bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Değerli SuperHaber YouTube TV izleyicileri, sizlerden ricamız kanalımıza lütfen üye olunuz ve bizi izlemeye devam ediniz. Sağlıklı günler dileriz.